Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Gebze'de bulunan Ford yetkili bayinin ikinci el showroom'una geldim. Bakalım ikinci el showroom'unda hangi araçlar var? Araçların fiyatları nasıl? Şöyle ben araçları genel olarak göstermeye çalışayım sizlere. Ondan sonra yavaş yavaş fiyat çekimlerine başlamış olalım. Hemen burada bir tane Ford Tourneo'muz var. Bakalım yedi yüz altmış bin T L satış fiyatı var. Aracın bir nokta sıfır EcoBoost'muş. Hemen şöyle iç kısmına da bakalım aracın. Görmüş olduğunuz gibi manuel vitese sahip bir araç. Evet, titanyum paketmiş arkadaşlar. Araç şöyle göstereyim. Model yılı iki bin yirmi üç, sekiz bin altı yüz otuz bir kilometrede yedi yüz altmış bin T L satış fiyatı var aracın. Hemen yanında Mini Cooper mevcut. Böyle görmüş olduğunuz gibi siyah çelik jantları var araçta. Cam tavanlı. Evet, göstereyim size de aracı. Otomatik vites bir araç arkadaşlar. Hatta şöyle kadranını falan da göstereyim. Mini Cooper'larda biraz farklı diğer araçlara nazaran. Ee, Mini Cooper yüz kırk bir bin sıfır on dört kilometrede arkadaşlar. Araç iki bin on altı model, sekiz yüz doksan bin T L satış fiyatıyla satışa sunulmuş. Hemen burada da bir tane Ford Tourneo'muz var. bir nokta sıfır bu araçta benzinli, Titanium Plus paket demiş. Manuel vitese sahip. Şöyle iç kısımlarını kısaca sizlerle paylaşarak yavaş yavaş araçları gösterip fiyatları inceleyip devam edelim arkadaşlar. Araç iki bin yirmi üç model, on bir bin dört yüz on beş kilometrede yedi yüz altmış bin T L satış fiyatı mevcut araçta. Şöyle hemen yanında bir tane Accent Blue var. Accent Blue'nun üzerinde satıldı yazılmış. Evet, bu araç sahibini bulmuş. Yeni sahibine hayırlı olsun. Şöyle yanında Bayon var diyeceğim ama Bayon da satılmış. Bu araç da yeni sahibine hayırlı olsun diyelim. Evet, buradaki araçlar satılmış. Ford Focus var. Focus da satılmış arkadaşlar. Hatta şöyle fiyatlarını, satılan araçların üzerindeki fiyatları da söyleyeyim. Ee, Bayon dokuz yüz altmış beş bin T L. Araç böyle iki bin yirmi iki model. Hyundai'nin üzerinde bir şey yazmıyor. Sadece satıldı yazıyor. Ford Focus'un da bir milyon yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var. bir beş dizel, e, Trend X paket demiş. altmış altı bin dokuz yüz yetmiş sekiz kilometrede, hatta model yılına da bakalım. Buradan model yılı da iki bin yirmi birmiş arkadaşlar. Evet. Yanında şöyle tatlı mavi renkte bir Ford Focus var. Bakalım. EcoBlue Trend X otomatik demiş. Bütün kapıları açık aracın, şöyle ön tarafından, arka tarafından, hatta bagajı dahi açık aracın. Şöyle bagajından da görüntüsünü alıp fiyatını sizlerle paylaşayım. Aracın fiyatı bir milyon yüz doksan beş bin T L olarak belirtilmiş. elli beş bin altı yüz yetmiş dokuz kilometrede iki bin yirmi bir model bir araç arkadaşlar. Evet, Toyota Yaris Cross. Yaris Cross mevcut. Hemen şöyle bakalım. bir boy bir beş benzinli motora sahip bir araç. X-Pack arkadaşlar araç. Şöyle hemen şöyle Focus'un kafasını, kapısını teşbihte hata olmasın hemen kapatalım birbirine çarptırmadan. Evet, şöyle göstereyim. Otomatik vitese sahip bir araç. Ve tekrar kapattığımız kapıyı da açmış olalım. Bakalım aracın model yılı, kilometresi iki bin yirmi iki model, yirmi bir bin altı yüz bir kilometrede bir milyon iki yüz elli beş bin T L satış fiyatı var. Araçta cam tavan mevcut arkadaşlar. Hemen burada bir aracımız daha var. Ford Kuga bir beş EcoBlue Titanium paket otomatik dizel arkadaşlar araç. Cam tavanı mevcut arkadaşın. Arkadaşlar aracın şöyle göstereyim. İç kısmını da cam tavanını da sizlerle paylaşayım. Aracın, aracın e, hatta şuradan göstereyim. Burada bu taraftaki camında da mevcut. bir milyon altı yüz doksan bin T L satış fiyatı var. iki bin yirmi iki model on bir bin yedi yüz altmış üç kilometrede araç. Ön taraflarında da şöyle e, büyük olarak yazıyor fiyatları. Burada şöyle göstereyim. E, dört tane e, Ford Tourneo var. E, bir tane de Volkswagen Caddy var. Tourneo'ların fiyatlarına bakalım. Bakalım. E, evet. Buradaki Ford Tourneo da satılmış. E, altı yüz seksen beş bin T L e, satış fiyatı varmış. Üzerinde yüz kırk bin dört yüz on dört kilometrede iki bin yirmi model bir araçmış arkadaşlar. Hemen yanında e, bir tane daha var. Ona bakalım. Bu araç, bu araç da bir nokta sıfır benzinli olan modelinden, e, ilk başta baktığımız araçların aynısından. Bu da benzinli. Şöyle aracı göstereyim ben sizlere.
Turbo benzinli arkadaşlar. Bu bir nokta sıfır benzinli olan arkadaşlar e, araçlar. Titanium Plus sekiz bin beş yüz doksan kilometrede araç. yedi yüz yirmi bin T L satış fiyatı var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da iki bin yirmi, yirmi iki model Ford Tourneo var. Ee, bu da bir nokta sıfır Titanium Plus paket. Evet. Şöyle göstereyim aracı. Bu aracın da satış fiyatı yedi yüz elli bin T L olarak belirtilmiş. yedi bin iki yüz yirmi bir kilometrede araç arkadaşlar. Buradakine bakalım. Buradaki de bir nokta sıfır yedi yüz yetmiş beş bin T L satış fiyatı var bu aracın da. Ee, şöyle göstereyim araçları. Bu araçta kredi ve takas seçeneği yoktur diye e, bu göstermiş olduğum aracın e, önüne yazı konulmuş. E, şöyle bakalım. Volkswagen Caddy'miz var. Volkswagen Caddy'miz kaç model? E, hemen ona bakalım arkadaşlar. iki bin on altı model bir Volkswagen Caddy. iki nokta sıfır manuel vitese sahip bir araç. Şöyle aracın iç kısmını da ben sizlerle paylaşmış olayım. Evet, aracın iç kısmı da kısaca bu şekilde arkadaşlar. Araç e, Volkswagen Caddy iki nokta sıfır Trendline paket yüz elli yedi bin yedi yüz on kilometrede yedi yüz on beş bin T L satış fiyatı var. E, bayideki araçlar bu şekilde arkadaşlar. Ford yetkili bayide görmüş olduğunuz gibi e, satılan araçlar mevcut. Üzerlerine yazılarını koymuşlar. E, diğer araçların da fiyatlarını da, hatta satılan araçların da fiyatlarını paylaştım. Böyle umarım beğenirsiniz. E, Ford bayide fiyatlar bu şekilde.